Diyorsanız MHP.
Milliyetçi Hareket Partisi Hatay Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Mete Aslan'ı düzenlenen görkemli bir tören ile kamuoyuna tanıttı. Parti il binası önünde düzenlenen ve adeta gövde gösterisine dönüşen tanıtım toplantısında Hatay Büyükşehir Belediyesi'ne Milliyetçi Hareket Partisi bayrağını dikeceğiz mesajı verildi.
Bu meydana meydan senin.
Milliyetçi Hareket Partisi Hatay Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Mete Aslan. Şölenimiz devam ediyor.
Parti il binası önünde düzenlenen geniş katılımlı toplantıda konuşan Milliyetçi Hareket Partisi Hatay Milletvekili Adnan Şefik Çirkin, adayların belirlenme noktasında taban çalışmasını, kamuoyunun anketlerini, yöre halkını, esnafını ve sanayicisini esas alan bir çalışmayla tespit ettiklerini dile getirdi. Ülkenin son derece sıkıntılı dönemler yaşadığını ifade etti. Siyasi partilerin üzerine düşenin ise kaostan çözüm noktasına doğru çare sunabilmek olduğunu kaydetti ve partimiz hangi dili konuşursa konuşsun, hangi mezhepten olursa olsun tüm insanlarımızın ortak siyasi partisi ve yuvasıdır dedi.
Şu anda tam bir uyum içerisinde çalışan parti olarak tek parti Milliyetçi Hareket Partisi'dir. Adayıyla, teşkilatıyla, tabanıyla ve halkla, tabiatıyla büyükşehir adayıyla da bu birliktelik ve başarı ve bu olgunluk taçlanacaktır.
Adeta gövde gösterisine dönüşen tanıtım toplantısında daha sonra söz alan Milliyetçi Hareket Partisi Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Mete Aslan ise ayrıştırmaya değil birleştirmeye geldiklerini belirtirken belediye başkanı olması durumunda ayrım yapmadan hizmet vereceklerini ve bunu da en güzel şekilde göstereceklerini kaydetti.
Samandağ'dan Hassa'ya kadar, Armutlu'dan İskenderun'un Esentepe'sine kadar bütün bu insanlar bizim şerefimizdir. Bütün bu insanlar bizim namusumuzdur. Eşit ve adil şekilde hepsine oy verseler de vermeseler de biz bunlara hizmet edeceğiz. Çünkü kazanacağız.
Başbakan Yardımcısı Beşir Atalay'ın Hataylıları tehdit eden söylemlerini de sert bir dille eleştiren Milliyetçi Hareket Partisi Hatay Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Mete Aslan, Hatay halkının akıllı, şuurlu ve vatansever olduğunu ifade etti ve biz bu milleti, devleti böldürmeyeceğiz, bu bayrağı indirmeyeceğiz dedi.
Hatay halkı akıllıdır, şuurludur, vatanseverdir. Aslında bazı ufak tefek dış güçler elini çeksin, Hatay'ın %99'u ülkücüdür. Vatanını, milleti sever insanlardır.
Yapılan konuşmalar ardından 30 Mart yerel seçimlerinde Hatay'da Milliyetçi Hareket Partisi için yarışacak diğer belediye başkan adayları da tanıtıldı.